Propaganda. Köleler gördüm, karavaşlar. Hayaları burulmuş bir adamın ayaklarını yıkamaktalardı. Artık kelimeleri kalmamış fiyatları sormaktan, saçları taranılmaktan usanmışlar. Sinemalara saklanıyorlar kışın. Yaz olunca denizin yalayışlarına, kaldırımlarda demokrat, otobüslerde dindar. Geceyi saatlerine bakarak anlıyorlar. Ve sabah gökyüzünün karnını gerdiği zaman, dağların kokusundan fabrikalar acıkınca, köleler, gözleri camekânlarda. Silahlar gördüm. Namlusu akla çevrilmiş sahra topları. Mürekkebin utandığını gördüm basılı kağıtlarda. Tetiğe basan parmaklarda çare yok. Gördüm mürekkebi. Çare yok, radyoları kapatsam. Çare yok, secde etsem anılarıma. Bu bozulmuş yeminlerin bayrakları altında olacak şey mi duymak portakal bahçelerini? Mermiler araya girmeden anlayabilir miyiz artık? Hangi kızlar, hangi serin yerlerimize değdi? Sanırdık saçlarımız kumrularla kaplanır. Bir çocuk işte ırmak diyerek haykırınca. O zaman belki çocuklar zabıtalardan daha çoktu. Belki biz daha çok ağlardık bir aşk pıhtılanınca. Gördüm gözlerinde zindanlarla bana baktıklarını. Düşündüm yaslanarak şehrin kasıklarına. Düşündüm kafa kemiklerimi eritinceye kadar. Nedir bu kölelerin olanca silahları, silahların köleleri olmaktan başka? Bıkmadım. Koyu renkler kullanıyorum hayatımda. Koyu mavi acıyı anlatırken, sessizce öperken koyu beyaz. Ve saçlarım hakaretlerle okşanırken koyu bir itiraf sarıyor beni. Susmak elbette zehirlidir ve rahatlık getirir yazıklanmakta. Ey tenimde uzak yolculukların lekeleri, ey çocuklarda uyuyan intizamsız güneşler, gelin ve boğdurun bu köleleri.